Neredesin?
Cargo Manager.
Yerin altına gittin.
Ha. Her taraf beyaz beyaz şeyler. Evet. İşiniz zor. Her neyse, bizim işimiz de nasıl yapılacağını göstermek değil. Biraz karışık görünüyor.
Enayi olacak zaten bu modpack'te. Modpack'te zaten enayi olur.
Evet.
Yüklerseniz bilirsiniz.
Bir tane Cargo Manager alayım. Ya da 64 tane, fark etmez. Şuraya bir koyayım, size iyi kötü açıklamaya çalışayım burada. Daha detaylı açıklama yapacağım. Şimdi buradaki şeyler nereden item alacağını veya nereye item koyacağını belirtir. Buradaki işaretler. Ne item koyacağını. Yani bir sürü şey anlamına gelebilir. Fark ettiyseniz bir sürü seçenek var. Altındaki bu işaretten rengini değiştirirsiniz. Renklerde şu bloğun kenarında gördüğünüz renkleri ifade eder. Bakın. Böylelikle ne tarafa koyacağını anlayabilirsiniz. Buradaki okların yönünü değiştirerek mesela buraya gelen maden arabasından bunun içine mi koyulacağını yoksa bunun içinden maden arabasına mı koyulacağını seçmiş oluyoruz. Ayrıca rengi değiştirdiğimiz yerin yanında bir tane daha işaret var. Eğer bu düz bir çizgi şeklinde olursa bu şu demek. Maden arabası sen gel, buradan ne alıp vereceğin varsa yap, daha sonra yoluna devam et demek.
Ki burada onu yapıyoruz.
Evet.
Bu arkadaşlar.
Eğer diğer işareti yaparsanız bunun yanına gelir, işini halleder ve geri döner. İleri gitmez.
O da güzel.
Evet. Şimdi burada biz ne yaptık? Bakalım.
Şurada bir tane.
Hepsini yeşil yaptık. Çünkü fark ettiyseniz burası yeşil yere bakıyor. Bizim maden arabamızın geçeceği yer. Diğer yerlerle ilgimiz yok.
Burada farm için yaptık bunu. Şey olmasın diye de koruması için de shooter koyduk. Mantıklı bir şey bence.
Daha sonra sandıktan sandık resmi var ve Cargo Manager'a doğru bir tane ok var.
Bir yanlış çalışıyor.
Bu, bunun içindeki itemları Cargo Manager'a ver demek. Oldukça kolay. Ve daha sonra Cargo Manager'dan bir ok çıkıyor. Ve orada bir motor işareti var. Bu da demek ki sende kömür varsa şunu da kömür deposunu bir dolduruver. Yani aynı şekilde ok doldur seçeneği var. Ve işte bu tabii ki buğday eken bir makine gördüğünüz gibi. Ve o yüzden tohum da doldurma seçenekleri var. Oldukça güzel. Şimdi bir çalışıyorum diye deneyelim. Bunun içine bir tane kömür koyuyorum.
Koy.
Kömür alayım.
Dur farmer'dakileri alayım da görülsün şey. Seed'leri aldı.
Tamam.
Evet, çalıştırdım. Şimdi tabii ki buraları tek tek ekip biçecek ve işi çok uzun sürecek. Şimdi bunu bu zahmetten kurtulmak için neyse ya, yol o kadar uzun değil. Hiç seed yok, sadece ekip ekip suluyor maalesef. Şimdi buraya geldiğinde çantasına birkaç tane tohum alması lazım.
Evet.
Çünkü biz buradan öyle ayarladık. Bundan makineye, yeşil bölgeye tohum aktar yazıyor orada. Biraz beklersek. Heh, geldi. Şimdi bakın okla nelerin alındığını görebilirsiniz. Deposu dolduruluyor kömürlerle. Hı. Bu işlemler bittikten sonra ok veriliyor.
Şuradan şey yapılıyor, seçiliyor kim ateş edeceği. Onu anlatalım.
Ve ekmeye başladı. Şimdi burada bir tane daha mavi kareli bir ray var. O nedir diye soracaksınız.
Advanced Detector. Detector ya da her neyse nasıl okunuyorsa.
Bu Advanced Detector. 6 tane demir, 2 tane pressure plate, bir tane redstone. Hiç pahalı sayılmaz. Kolaylıkla yapılabilir. Ve basit, oldukça basit bir istasyonunuz hazır olmuş olur. Tabi bunların çok daha karışık şeyleri var. Mesela bir maden arabasından başka bir maden arabasına aktarabilirsiniz bunları. Diğerini de buradan koyarsınız. Bir sürü şey yapabilirsiniz. Şimdilik en basit şekilde anlatmaya çalıştık. Bir de bunun üstünde bir tane alet var. Bu da onun ateş etmesini sağlıyor. Hayvanlara ve canavarlara olarak seçebiliyorsunuz. Mesela canavarlara ateş etmesin.
Ki bayağı işe yarar. Domuz ve spider geliyor.
Evet, hayvanlara ateş etsin.
Neden atmadı?
Bir dakika, ben canavar ateş etmesini kapatmıştım çünkü bir dakika önce.
Ha. Ha şey var.
Şimdi
İyi o zaman. Hop bastım. Korumakta bayağı işe yarar bu arkadaşı.
evet, şimdi koruma kalkanı var. Gördüğünüz gibi shield yazıyor. Active shield dediğimde böyle güzel bir efekt çıkıyor ortaya. Ve artık bunu,
Yanında nükleer şey patlasa gitmiyor. Denedim.
evet, hiçbir şey buna zarar veremez. Siz bile kıramazsınız artık. Fakat enerji kullanıyor çok fazla. O yüzden
Evet ve de kayboldu. <laughs>
görünmezlik özelliği sanırım.
Evet şurada şeyden kömür yakıyor. Burada.
Ben tıklayamıyorum. <laughs> Hah, tamam, buldum.
Kapattı.
Evet, görünmezlik özelliği de bu. Canavarların saldırmasını engelleyebilir belki veya öyle bir şey. Canavarlar saldırıyor mu bu onlar ateş edince?
Bir de evet saldırıyor, onun için shield yaptım. Bir de şey taktım. Cleaning core diye bir şey. Yakındaki itemları içine çekiyor.
Tamam, onu da deneyelim. Mesela önüne birazcık 4 atayım. Biraz uzağa mı attım?
Evet. Dörtleri içine aldı. Bakalım almış mı gerçekten. Gel buraya. Evet, işte burada. Yani canavarları öldürür. Canavarlardan öldürdüklerini içine çeker.
Domuzlar buraya wheatleri yemeye gelirse de öldü.
Evet, gece canavarlar üstüne falan basarsa tabii ki böyle bir kuştan asla öldürmez böyle kuşu.
Evet, cici kuş. Çabuk ol.
Evet, şimdi birazcık daha değişik şeylere göz atalım. Evet, buraya basit bir sistem kurduk ve güzel bir araç yaptık.
Evet.
Bu aracın nasıl yapıldığını biliyor olmalısınız. Birinci bölümü izleyin bilmiyorsanız. Sadece bunun önüne ray koyma sistemine bir sürü ray koyacak ve
Slenderman.
köprü sistemine de bir sürü malzeme koyacak. Ve ikinci kişi de torch verecek buna. Çünkü bu şahıs birazdan yer altındaki yere inip buradan köprü yapacak. Ve oradaki mahsur kalmış ineği kurtaracak umarım.
Ben ineği düşürmeyi planlıyordum. Düşüreyim mi?
Birkaç tane kömür alıyorum ya da birkaç taneden biraz fazla.
Bir tane koysan yeter ya. Rayları yok.
Şeyde yok. Cargo Manager'da kömür yok.
Düşüyorum. Düşüyorum, düşüyorum. Yok mu? Koyalım. Koydum diye hatırlıyorum.
Ben koydum.
İyi.
Bir tanesini de buna koydum. Şimdi bu şahıs gidecek.
Tamam. İttir. İttir. Ters tarafa gidiyor. Önünde bekle. İşlerini bitirdiği anda söyle bana ki ittireyim.
Aa, geri dönmeye ayarlanmış buradan. O yüzden.
Zaten geriye dönme. Oha. Zaten geriye dönmesi lazım.
Ha, tamam, düzeldi düzeldi.
Yani bu geriye dönme de olacak ama. Diğeri dümdüz de olacak. Heh. Gidiyor.
Evet, şimdi buraları kazıyor. En iyi <laughs> biz en iyi matkabı kullandık.
Ve ineği düşürecek.
O yüzden o gerçekten geniş bir boşluk kazıyor.
Ki bu matkabı yapmak da aşırı zor.
Evet, yani survival'da yapacaksanız bayağı iyi bir şeyiniz olmalı. Ve ben de şu an maden arabası görünmez oldu. Çünkü serverda şu an o kadar iyi çalışmıyor mod sanırım.
Hayır, ben yaptım.
Ha tamam, doğru. Görünmezlik.
Milk verin.
<laughs> Çok güzel. Ha, kapa.
Milk verin gel.
Ve ben de görünmez. Mükemmel. Kafasız oldum.
<laughs>
Kafam <laughs> yok.
Milk verdim.
Au. Hayır.
Düştün mü? Düştün mü?
Kurtuldum. Kurtuldum. Gravitation Suite. Tamam. İşte şu anda kazıyor. Çantası dolarsa, ki dolmaz çünkü çok büyük bir çanta verdik.
Bakayım.
Maalesef. Onun çantasını bir şekilde doldurmamız lazım. Yani ben
Koy Milky Comb koyuyorum ben. Uy. Düştüm Star Fisher'a.
tamam.
Ha, Gravitation Engine kurtardı beni. Yine ne oldu?
İçini doldurdum ben şimdi onun. Biraz biraz sonra artık çantası dolacak.
Düşüyordum.
Geri dönecek. Malzemelerini alıp geri buraya gelecek.
Şu elimdeki şeye Bedrock'a vuruyor mu onu merak ettim. İlginç.
Ya da raylarını alalım. O zaman geri dönmek zorunda.
Evet. Aa, vay vay aşağı.
Daha mantıklı olan. Aldım şimdi bütün raylarını. Şimdi geri dönmesi lazım. Evet, geri dönüyor.
Evet. Ben de şu arkadaşı test edeyim.
Şimdi geri dönecek. Buradan torch alacak. Buradan
Epic fail aşağı düştüm.
ray alacak. Ve daha sonra geri yoluna dönecek. Ve ayrıca aldıklarını da buraya bırakacak eğer ayarladıysak. Evet, aldığı her şeyi de buraya bırakıyor. Yani bu da kolay bir kazma sistemi oluşturmanın yolu.
Ama Drill kolay değil, o da var.
Ne?
Drill kolay değil.
Evet. Yani bu matkap yapmak kolay değil. Fakat matkap fark ettirmiyor. Biz size sadece yapmanın yolunu gösterdik bu sistemi.
Araba aşağı mı düştü?
Yok, yukarı çıktı geri.
Ha tamam. Şunu gösterelim mi?
Hı. Bu da bir çeşit direksiyonlu araba. Sağ sol döneceğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Buradan mount kart'a basıyorsunuz. Ve şu an rayda bile değilim maalesef.
Sağlam bir şey için, transform sistemi için aşırı işe yarar bu.
Evet. Şimdi ileri basınca fazla hızlı gitmiyor. Fakat space'e basınca hızlanmaya başlar. Sağa basarsanız sağa döner.
Yakıt dağıtım.
Sola basarsanız sola döner.
Geri tuşuna bas giderken ve de fazla hızlandırdın. İttireyim.
Evet. Şimdi mesela sola döneceğim. Fakat zamanda dönemedim. Çünkü çok hızlı gidiyor. Lanet olsun. Yani
Shift'le azalt azıcık.
gideceğiniz yol, bu defa sağa dönmeye kararlıyım ama. Eğer raya girebilirsem.
<laughs> Geri tuşuna bas ki sen ters gidiyorsun.
<laughs> Ama olmuyor.
Tamam şimdi. Bir kere daha bas. Git.
Basıyorum ama olmuyor.
Hayda. Geri tuşu geriye döndürmek için işte.
Neyse. Siz anladınız. Yani böyle. Buradan da dismount diyorsunuz. Yani single player'da oynuyorsanız daha iyi çalışır. Sağ sol ileri geri istediğiniz yere dönebilirsiniz.
1.4'te fark ediyor mu ki?
Bu ortadaki şahıs da direkt rayın etrafına redstone koyun. Bitti.